Merhaba, benim adım Yıldıray Çınar. Şu anda bizleri dinleyen vatandaşlarım, hepinize sevgiler, saygılar. Geldi geçti benim ömrüm, ömrüm kadrini bilmedim. Bir kuş gibi uçtu ömrüm, ömrüm kadrini bilmedim.
Halk müziği ve Anadolu kahramanlık hikayeleri filmlerinin yıldızıydı Yıldıray Çınar. Yıllarca iki alanda da başarılı çalışmalar yaptı. Bir zamanların en ünlü ses sanatçısı ve aktörlerinden biri oldu. Ancak son yıllarda yakalandığı hastalık onu eve hapsetti. Kimseyle görüşmek istemedi. Dostlarının bile onu eski haliyle hatırlamasını istedi. Bu zoraki münzevi hayattan yansıyan tek tük fotoğraflarsa zamanın ne kadar acımasız olduğunu bir kez daha yüzümüze çarpıyordu.
Zorla getirdim, gelmiyordu da ya.
Bu toprakların insanısınız.
Buraya gelince daha huzur oluyor tabii. Huzur oluyor.
1940 yılında Samsun'da doğdu Yıldıray Çınar. Dört çocuklu ailenin en küçüğüydü. Henüz 2 yaşındayken annesini kaybetti. Öksüz kalan Yıldıray'a ablası annelik yaptı. Babasının teşvikiyle saz dükkanları sayesinde bağlamayla, türkülerle büyüdü. İlk bestelerini de burada yaptı. Gençlik yıllarında yaşadığı kırık bir aşk hikayesi nedeniyle yaşını büyütüp askere gitti. Gölcük'te yıllarca onunla dost olacak şarkıcı Erkut Taçkın'ın babası komutanıydı. Onun sayesinde oğluyla tanıştı, birlikte müzik yaptılar. Askerde saz çalan ve türkü söyleyen Yıldıray Çınar bir görev nedeniyle İspanya'ya gider. O gezilerin birinde İspanya'yı deniz yoluyla ziyaret eden dönemin başbakanı Adnan Menderes'le tanışır. Türkülerini beğenen Menderes, askerden izin alıp Ankara Radyosu sınavlarına girmesini sağlar. Yıldıray Çınar sınavı kazanır. Terhis olduktan sonra 1962 yılında Ankara Radyosu'nda memur olarak işe başlar. Yıldıray Çınar kısa sürede türküleriyle dikkatleri üzerine çekti. Zamanın tek türkücü az solisti oldu. Özellikle Çarşambayı Sel Aldı eseri büyük beğeni topladı. Hatta ünlü ozan Aşık Veysel bile onun ününü duyup Ankara Radyosu'na gelip Çınar'la tanışır. Çok geçmeden Yıldıray Çınar da Yeşilçam'ın yıldızlarından biri oldu. 1965'te Aman Dünya Ne Dar İmiş filmiyle kamera karşısına geçti. Bunu çok sayıda kahramanlık hikayeleri takip etti. Zaten 70'li yıllar türkücülerin lale devriydi. Türkü kasetini filmler takip ediyordu. Arabeskçiler daha onları tahtlarından indirememişti.
Ben bunca yıldır senin ağladığını görmedim.
Senin de gözünden yaş akarmış ana.
Türkülerinden sonra filmlerden de büyük paralar kazanmaya başladı Yıldıray Çınar. Artık diğer birçok ünlü isim gibi onun da aşkları dönemin medyasına yansıyordu. Nazan Şoray ve Mine Mutlu bunlardan sadece birkaçıydı. Sırf bu haberlerle de gündeme gelmiyordu Yıldıray Çınar. Örneğin 1969'da Kıbrıs Barış Harekatı sırasında adaya giderek askerlere türküleriyle moral verdi. Memleketi Samsun'u da unutmaz Yıldıray Çınar. 1970 tarihli Çarşambayı Sel Aldı filmini orada çeker. Yeşilçam'da genellikle eski zamanları anlatan kahramanlık ve aşk hikayelerinde yer alıyordu. Yıldıray Çınar sadece filmlerinde değil, gerçek hayatta da bir pehlivan gibiydi. Örneğin güreşe oldukça meraklıydı. Olimpiyat şampiyonu arkadaşı Ahmet Ayık'la sık sık minderde şansını deniyordu. Yıldıray Çınar sıra dışı koreografileriyle de dikkatleri çeken bir halk müziği sanatçısıydı. Gazinolarda kuzulu, samanlı, tavuklu, canlı köy hayatı dekoruyla yaptığı programı büyük ilgi gördü. Yurt dışı turnelerinin de tercih edilen isimlerinden biriydi. Prensiplerine sıkı sıkıya bağlı biriydi Yıldıray Çınar. Solist olarak başladığı sahne hayatını yine solist olarak bitirdi. Çınar'a Emel Sayın'ın solist olarak çıkacağı gazinoda solist altı sahne alma teklifi yapılır. Yıldıray Çınar bunu kabul etmez. Yapımcıların kariyerin biter tehdidini aldırmaz. Benim de prensiplerim var. İkinci kişi hiç olmadım. Bir başka sanatçı bulun kendinize. Bu işi solist olarak bugünden itibaren bırakıyorum der ve gerçekten de o günden sonra bırakır. Erotik furya, kalitesiz video filmler derken Yeşilçam bitme noktasına gelir ancak Yıldıray Çınar bu dönemlerde de para kazanmak için çizgisini hiç bozmaz. Birçok jönün aksine başrol dışında hiçbir teklifi kabul etmez. 1989 Tecelli adlı son filmiyle sinema kariyerine nokta koyar. Film setlerinde çalışan dostlarının anlatımına göre diğer aktör ve ünlüler gibi değildi Yıldıray Çınar. Kapris ve şımarıklık yapmak bir yana oradaki emekçilerle tek tek ilgilenirdi. Çekim bittiğinde hazırladığı ve içine bir miktar para koyduğu zarfları kamera arkasında çalışanlara gizlice dağıtırdı. Bir dönem sansürlerine isyan ettiği TRT'nin de sevilen yüzlerinden biri oldu Yıldıray Çınar. Türküleriyle tek kanallı dönemlerde milyonların evine konuk oldu. Ancak 90'lı yıllarla birlikte önce film ardından kaset çalışmalarına son verdi Yıldıray Çınar. 1999'da devlet sanatçısı unvanını aldı. TRT Radyoları sanatçılığından hoca kimliğiyle emekli oldu, yavaş yavaş köşesine çekildi.
Hiç evlenmeyen Yıldıray Çınar, yalnız kalmaktan, münzevi bir hayat yaşamaktan keyif alan biriydi. Maddi olarak da herhangi bir sıkıntısı yoktu. Ancak sağlık durumu için aynı şey söylenemezdi. 2005'te sinir sisteminde bazı rahatsızlıklar baş gösterdi. Yurt dışına tedavi olmaya gitti, kendisine ALS hastalığı teşhisi konuldu. Tekrar Türkiye'ye döndü. Bazen İstanbul'da, bazen de Samsun'da tedavisine devam etti. Eşi, çocukları yoktu ancak yanında kardeşi ve yeğenleri vardı.
Ben zorla getirdim dayım.
İstanbul yeter dediler.
Çok iyi ettiniz.
Gelmiyordu.
Zorla getirdim, gelmiyordu dayım.
Bu toprakların insanısınız siz.
Buraya gelince daha huzur oluyor tabii. Huzur oluyor.
Bir zamanların sürekli fotoğraf karelerinde yer alan ünlü türkücüsü ve aktörü Yıldıray Çınar artık kimseyle görüşmek ve görüntü vermek istemiyordu. Kendisini ısrarla ziyaret etmek isteyen dostlarına, "Beni eski halimle hatırlamanızı istiyorum. Hastayım. Bu halimi kimsenin görmesini istemiyorum. Telefonla görüşelim yeter," diyordu.
Kas erimesi.
Kas erimesi maalesef.
Çok spor yaptık ondan.
Allah Allah.
Sporcular daha çok oluyor bu.
Kas erimesi rahatsızlığı da yaşayan Yıldıray Çınar'ı en son dönemin milletvekili Musa Uzunkaya ve kalabalık bir heyet Samsun'da kaldığı evde Ocak 2007'de ziyaret etti. Bu sayede yıllar sonra ilk kez görüntülendi Çınar. Zaman ve hastalıklar bir zamanların yıldızından da çok şey almıştı.
Bizim başımızın tacısınız. Bunu bilesiniz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sizi her zaman seviyoruz. Her zaman seveceğiz.
Birçok defa yurt dışında hastalığına çare arayan Yıldıray Çınar, Mayıs 2007'de kaldığı evde rahatsızlandı. Hastaneye kaldırılan usta sanatçı 29 Mayıs 2007'de 67 yaşında hayata veda etti. Kalabalık bir cenaze namazının ardından vasiyeti üzerine Samsun Asri Mezarlığı'nda babasının yanına defnedildi.
Yaşadın mı büyük yaşayacaksın. Çünkü ömür dediğimiz şey hayata sunulmuş bir armağandır.
Şöhretken Samsun'u unutmayan Yıldıray Çınar'ı öldükten sonra da memleketi unutmadı. Birçok yere ismi verildi. Çarşambayı Sel Aldı türküsü, seramik rölyef haline getirilerek Yeşilırmak sahilinde bir parka yerleştirildi. Yeğeni Metin Erten de ondan geriye kalan eserler ve kişisel eşyalarla Yıldıray Çınar anı evinde hatırasını yaşatmaya çalışıyor. Sanat hayatı boyunca 12 altın plak ödülü alan, 54 filmde oynayan Yıldıray Çınar bir döneme damgasını vuran isimlerden biriydi. Yeni kuşaklar onun türkülerini ve filmlerini pek bilmese de eskiler için onun eserleri hala çok kıymetli bir nostaljik yolculuk.
Merhaba, benim adım Yıldıray Çınar. Şu anda bizleri dinleyen vatandaşlarım, hepinize sevgiler, saygılar. Geldi geçti benim ömrüm, ömrüm kadrini bilmedim. Bir kuş gibi uçtu ömrüm, ömrüm kadrini bilmedim.